Bu ayrı bir cins değil mi?
Evet.
Pürsüz.
Evet. Bunu, bu uzun olanı ayrı.
Şu kökten şu ayrı.
Tamam.
Acaba şey internete koyma. Ben tipsiz çıkarım. Fotoğrafım tipsiz olur.
Bu yaştan sonra biri seni beğenecek mi ya? Tipsiz olsan ne, yakışıklı olsan ne. Senin yaş kırkı geçmiş.
Kaç?
Kırkı geçmiş.
<laughs> Yaşasın da altmış beşe ne kaldı lan? Kaldır kuyruğunu kaldır. Göremedim. Yoksa şey değil değil mi? Konuşma yok değil mi?
Konuşma, senin konuşmaların gidiyor tabii. Heyecan yapma bak, elin titremesin çekim yapıyor diye.
Çekme.
Vurduğun aşı tutsun. Bu şimdi çakma aşı mı oluyor, yarma aşı mı oluyor, kabuk aşı mı oluyor,
Göz. Kabuk.
kalem aşı mı oluyor? Bu ne aşı bu? Kaç çeşit aşı var usta?
Ne bileyim. Korkmaz.
Kabuk aşı oluyor değil mi? Göz aşı mı? Göz mü diyorlar?
Göz.
Kabuk, göz.
Göz.
Göz aşı. Şimdi bu çıkak mı bu avokadolar?
Ayrılıyor.
Yani her mevsim yapılmıyor değil mi bu?
Mesela ellerini kapat da.
Ya yok, kapatmayalım. İyi takip etsinler.
Hayır. Bir tane birini de sen yap.
He?
Birini de sen yap.
Ben yapmayayım. Ben bilemem.
Bunu da ben yaptım da dersin.
Ben, ben bilemem. Ben şimdi senden öğreniyorum. Senden şimdi bir sürü insan öğrenir. Binlerce insan senden aşı yapmayı öğrenecek.
Ee, bilmeyen var evvel.
He?
Bilmeyen var mıydı?
Çok.
Öyle mal var mı yani?
<laughs> Biri ben.
<laughs>
<laughs>
O işi bilmeyen mal kaldı mı? <laughs> Memlekette.
Bir, biri ben. Çoğu biz sen. Aşı,
Muhtar bile yaptı be.
aşı yapmayan
<laughs> Mal.
aşı yapandan çok. Bundan emin ol. Bundan emin ol.
Ulan bir sürü söyler valla mal dediğim ya.
Biz
<laughs>
biz sizden çoğunluktayız.
Türkeş'in ağaçlarını geç çek.
Hmm. Telefon geliyor da şimdi.
Hı?
Telefon arıyorlar. Oya Hanım arıyor, Nazmi Hoca aradı. Aşı bitti. Sarıp böyle ondan sonra baş tarafını kesip bırakıyoruz öyle mi usta? E hadi hayırlı olsun.
Tamam.
Döneyim telefonlara.
Güle güle. <laughs> Hayır birini de sen yap bak.
Tamam, ben yapıp çekeceğim sonra. Tamam.
Gerçekten mi?
Tamam, yapıp çekeceğim.